Bu bize AK Parti'nin bu Türkiye'ye en büyük hediyesidir. Dindarlığın, inancın, ibadetin
Gazeteci Levent Gültekin, sosyal medya kanalındaki programında kullandığı ifadeler nedeniyle İstanbul Bebek'teki bir kafede polis ekiplerince gözaltına alındı. Gültekin, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma iddiasıyla tutuklandı. Olay gece saatlerinde meydana geldi.
Yani Türkiye'deki hukuksuzluk her canlı bir gün tadacaktır durumuna gelmiş ne yazık ki.
Gözaltına alındıktan sonra Vatan Emniyet Müdürlüğü'ne götürülen Levent Gültekin, ifadesinde herhangi bir kimseye hakaret etmediğini belirtti. Video içeriğinin tamamen siyasi yorum ve güncel olayların değerlendirmesi olduğunu vurgulayan Gültekin, yayımladığı bilgilerin yanıltıcı olduğuna dair somut bir delil bulunmadığını söyledi.
AK Parti ile beraber dindar insana olan itimat da yerle bir oldu ve bunu Türkiye'deki İslamcılar yaptılar. Benim o yüzden İslamcılık
Savcılığa sevk edilen Gültekin, adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldı.
kitabımda kullandığım cümlelerde.